Değerli arkadaşlar, ehliyet sınavında eğimli yolda dur kalkta nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım. Eğimli yolda dur kalk güzergah üzerinde bir tabela ile işaretlenmiştir ve biz kalkışımızı o tabelanın hizasında gerçekleştireceğiz. Şu anda güzergahta ilerlemekteyim ve önümde gördüğünüz rampada ileride sağ tarafta kırmızı tabela göreceğiz. Kalkışımızı biz kırmızı tabelanın hizasında yapacağız. Şu anda kırmızı tabela görünmeye başladı ve ben sinyal çubuğuyla sağa sinyal verip tabelanın hizasında yoldan çıkıp tabelanın hizasına gelecek şekilde aracımı durduracağım. Evet. Değerli arkadaşlar, burada birkaç şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle aracımızı elli santimetreden fazla geriye kaydırmadan ve stop ettirmeden kalkışımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Onun için önce kalkış vitesi olan birinci vitese vitesimizi alıyoruz. Ardından sağ sinyali kapatıp sola sinyal veriyoruz. Ve arkadan araç gelip gelmediğini kontrol ettikten sonra burada kavrama noktasıyla, yani yarım debriyajı kullanarak aracı geri kaydırmadan kalkış yapacağız. Şu anda gördüğünüz gibi yokuşta olduğum için debriyaj ve frene aynı anda basmışım. Ve kalkışımı gerçekleştirmek için debriyaj ayağımı yavaşça frene basılı olduğum halde yavaşça yukarı kaldırıyorum. Yarıya geldiğimde araç titremeye ve aracın sesi değişmeye başladı. Tam bu noktada debriyaj ayağımı sabit tutuyorum. Ardından frenden ayağımı kaldırıp getirip hafifçe gaz veriyorum. Ve aracım gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar geriye kaymadan ve stop etmeden eğimli yolda dur kalkımı gerçekleştirmiş oldum. Ardından sola sinyalimi kapatıp güzergahta kaldığım yerden devam ediyorum.